Şimdi salatamızda sotelenmiş olan mantarlar haşlanmış makarna ile buluşuyor sevgili seyirciler. Şimdi içerisine de Meksika fasulyesi geliyor bak. Meksika fasulyesini de koyduk. Bir güzel karıştırıyorum. Buradaki makarna ile birlikte içindeki tanelerin hemen hemen eşit olmasına özen gösteriyorum burada. İşte o zaman gerçek lezzet ortaya çıkıyor. Yani içindeki malzeme de az olursa yavan olur. İyiydi tadı ama biraz yavanlık vardı denilebilir.
Yavan derdi.
Ondan dolayı söylüyorum. Böyle ağızda bırakacak gerçek tadı yakalamak lazım. Ondan dolayı söylüyorum. Şimdi burada sevgili seyirciler taze soğan, maydanoz. İkisini birlikte doğruyorum. Sos orada hazırlanıyor. Sona doğru gittiğimiz için hız yapıyorum burada.
Evet, süratlendik şu anda.
Evet, süratlendik. Köz kırmızı biber, maydanoz.
Evet, şu anda kırmızı biber.
Sevgili seyirciler hepsi doğrandı. Şimdi şöyle bir de buradan karşılıklı alayım. Evet. Şimdi burada önce yeşilleri bir karıştıracağım. Yeşillerden biraz üzerine ayıracağım aksesuarda. Biraz da kırmızıdan. Çünkü derinlere doğru gider, malzemeyi çok fazla göremeyebiliriz. Ondan dolayı içine koymuş olduğumuz, tabii içine koymuş olduğumuz malzemeden biraz da üzerine ayırmak lazım.
Görüntü de önemli.
Bir yarım limon sıktım. Tam değil, yarım limon. Değirmenden tuzunu öğütüyorum. Bir yandan da tavukları takip ediyorum. Sizden ricam oranın tuzunu da ekleyelim. Şimdi burada sevgili seyirciler hemen zeytinyağını dökmeye başladım. Salata yağı az olursa yavan olur. Bunu da söyleyeyim. Biraz hatırı sayılacak yani. Hakiki orijinal zeytinyağı kullanıyoruz sevgili seyirciler. Ege'nin incisi. Sağlığın merkezi. Şöyle. Güzel. Burası tamamdır. Hemen servis tabağıma alayım burayı. Salatamızı. Bakın renklilik çok önemli. Çok renkli, çok lezzetli olacak. Tadına doyulmasın diyoruz. Şimdi sotelenmiş mantarlarla birlikte buluştu. Sonrasında buraya ayırmış olduğum o üçlü var ya, taze soğan, kırmızı biber.
Süslüyoruz.
Buradan şöyle bir karışım yapıyorum. Sonra bu karışımı getiriyor. Tak şöyle üste koyuyorum. Gördünüz mü? Canlılık ve renklilik. Buna özen gösteriyor. Sonra biraz da buranın üzerine şöyle Meksika fasulyesinden veriyorum ki kendini göstersin diye. Salatamız hazırdır arkadaşlar. Evet. Tuzunu karabiberini attık mı sosun Merve Hanım?
Tuzunu attım.
Tamam.
Karabiberini atmadım.
Yeterlidir. Allah bereket versin.